Aynen.
Bak bir kere ben yapacağım hareketi söylüyorum.
Seyirci olduğum için yoksa ben de ben de vururum yani lurk'ü.
Bak çıktım buradan bir tane kill aldım, dash'e kaçtım.
Heh.
Şuraya kaçtım. Birisi pushlarken şuradan çıktım, burayı vurdum.
Tamam. Ben de sana can verdim.
İzle bak, ben round'u söylüyorum sana neler yaşanacağını.
Tamam kanka. Tamam.
Bak şu bir.
Elimin altı dört ceset yatar ebeveynlerim.
Helal.
Kardeşim ben acizane bendeniz tamam ve kafi.
Oo, helal lan.
Son altı yıl boyunca türlü
Alo.
Alo.
türlü zorladım.
İzle karbonu. Karbonu izliyor musun?
Bir türlü tutmayınca artık dur demek gerekli.
İzliyorum.
Öyle yaptım. Bunu attılar basınca kaçtım.
Öne çıktıklar arkadaşlar.
Bir parkta soluğu aldım. Şimdi gene bir parktayım. Tek bir farkla. Memleket denen o yer baya baya uzakta. Baya baya. Dumanlı kentin hatırası beni bıraksın artık. Farka varmadan kemale çünkü çok erdi yaş.
Hiç gerek.
Kabullenirsin orada sana yabancı parkta. Gene uzaktan evleri istedim Mayıs ayında. Eğer ki tutunacak bir damlalık medet de yoksa adama dar gelir oturduğun tahta bank. Altı yıl sonunda bolca söyledim.
Deadlock nerede?
Hay tükürdüğüm şu şansa bak. Bak da ibret al. Balkonunda keyfi dışarı dal bırakmış aileler. Saatlerce insan izle de küfreden o ben.
Helal. Sola gitti lan.
Tam bu yüzden işte sen yakışmamıştın hiçbir baltaya. Sormak isterim acep neden ki hayata pek meraklı olamadım maalesef ki. Bunu dediğimi tam şu dakika duysa biri çıkar gelir ve der ki ulan bir günlük olsun, yalandan ziyan peşinde koşma bari.
Oo.
Dediği doğrudur ben de şöyle söylerim, hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni, fazla hırpalanmadan kapatalım bu defteri.
Oo ho ho.